Merhabalar, ben Avukat Serpil Çınar. Bu videoda boşanma davasında ispatın öneminden bahsedeceğim. İspat bizim e, hukuk düzenimizde, dosyalarda o kadar önemli ki e, bu konuda ispat gerçekleşmediği zaman durumun aleyhe dönüleceği ve lehinize dönmeyeceğini bilmek lazım. Neden? Çünkü e, hakim, ben hep müvekkillerime bunu söylüyorum, ne seni tanıyor ne de karşı tarafı tanıyor. Bu konuda hakim değil. O olaylar ya da davaya konu edilen durumlarda yanınızda değil. Dosyada ya yazılı yargılama usulüne dayalı olarak bir taraf iddiaları, diğer tarafta iddiaları çürütmek amacıyla savunmaları yapacak. Tabii ki de hakim bu konuda değerlendirme yaparken kim iddiasını ispatlamış, kim savunmasında karşı delil ile karşı tarafın iddiasını çürütmüş ona bakacaktır. Ee, bu konudaki e, Ömer Uğur Gençcan'ın sosyal medyada paylaşmış olduğu bir yazısı var. Çok hoşuma gitmişti ama tam net hatırlamıyorum cümlelerini. Ee, hakim olarak ben aldatıldığına inanıyorum ama usul o kadar önemli ki esasdan. Sen bunu ispatlayamamışsın ya da usulünde delillerini sunmamışsın ve diyorsun ki benim davam neden reddediliyor, ben mağdurum. Şimdi e, bir tarafın mağdur olduğunu e, hakim ne kadar inansa da ispatlamadıktan sonra yapacağı hiçbir şey yoktur. Bu nedenle zaten mutlaka alanında uzman olan bir avukatla, meslektaşla çalışarak prosedür kalem kalem yerine getirilmeli, hukuka uygun delillerle ispat edilmelidir. Ben aldatılıyorum. Nasıl ispatlayacağım? Ee, ya da ben fiziksel şiddet mağduruyum. Nasıl ispatlayacağım? Ee, dört duvar arasında geçen olayların ispat edilmesinin zorluğu evet tartışılır. Ama e, nasılsa hakim bana inanır. Ben giderim duruşmada bizzat söylerim. Hakimin beni inanacağını, vicdanının e, sızlayacağına eminim düşüncesiyle olmaz. Orası herhangi bir kadın kuşağı programı değil. Orası usul ve prosedürün yerine getirildiği devletin makam organı. Yani bu konuda ispatın önemine özellikle değiniyorum. İşte bana e, sürekli küçük düşürücü hakaretlerde bulunuyor. Sürekli e, beni rencide ediyor. E tamam, sen bu evlilik e, boyunca kişilik haklarının saldırıya uğradığını mahkemeye sunabilirsin. Ama nasıl ispatlayacaksın? Tanık mı var? O zaman tanığın beyanda bulunacak. Mesajlar mı gönderdi? O zaman mesajlar sunulacak. Ama bu mesajlar sunulacak da süresinde sunulacak.
Ya da dava dilekçende e, prosedür gereği bunu içeriğinde belirtmen gerekecek. Bunlar o kadar önemli ki. Mutlaka ama mutlaka kendi başına açılan davalarda ispat, her şey ortada. Bakın e, bana işte WhatsApp kayıtlarıyla çıkartın dedim ya da Facebook kayıtlarıyla çıkartın dedim, mahkeme çıkartmadı. E, ya da dosyamızı avukat sattı. Hakim onun lehine bilerek ka- karar verdi, hakimi satın aldılar. WhatsApp kayıtlarının, Facebook kayıtlarının çıkmayacağını bilmeyen, Amerika e, <laughs> bu konuda yanıt vermediğini bilmeyen kişi tabii ki böyle ithamlarda bulunarak e, suçlayacak başka birilerini arar. E, bir doktorun ameliyatını YouTube'dan izleyip nasıl o ameliyatı kendiniz yapamayacaksanız bir dosyayı da aynı şekilde oradan buradan okuyarak edinmiş olduğunuz bilgilerle yürütemezsiniz. Bunun fakülte eğitimi var, bunun uygulamada pişmesi var, uygulamada pratikteki e, görülen dosyaların görülmesi ve aşaması var. İşte her işi kendi uzmanına bırakmak lazım. Boşanma davasında da ispat, neyi kanıtlamak istiyorsanız onun için önemlidir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.